Kabuk bağlamayan yaralar. Nedir bu kadar derine işleyip kabuk bağlamayan, kaşıdıkça kanayan, kanadıkça sancı veren yaralar? Evet, hangi acı yüreği öldürebilir? Evlat acısı mı? Aşk acısı mı? İhanet acısı mı? Kadının kocasını aldatması mı? Yoksa erkeğin karısını aldatması mı? Yüreği daha çok acıtır. Kadının yüreği mi acılara daha dayanıklı, yoksa erkeğin yüreği mi? Kaç yıl sevebilir bir insan? Kaç yıldan sonra unutulur? Gidince mi, ölünce mi? Yeni biri hayatına girince mi? Kaç yıl sürer bir sevda? Kaç ayrılıktan sonra vazgeçer insan sevmekten? Kaç ihanet soğutur yüreği? Kaç ağlamadan sonra diner öfkesi? Kaç kere sever bir insan? Kaç terk edilişten sonra korkar yeni başlangıçlardan? Kaç bahara aldanır? Kaç tenden geçip de ulaşır aşka? Kaç uzak kalmaya dayanır bir sevda? Kaç geceye sığınır ve kaç şarkıya? Kaç yıl sevebilir bir insan ihanete uğramış yüreğiyle? Acıların karşısında durmak hepimizin arzu ettiği bir davranış biçimi olmasına rağmen bazen duygularımıza yenik düşüp yüreğimizi kendi elimizle kanatır, acıtırız. Hayatın devam ettiğini bilincinde olarak acılarımızı iyi tahlil edip ne kendi yüreğimizi acıtalım ne de başkalarının yüreğini.